Onca kalenin fatihi. Onca cesur Bizans askerinin katili. Osman Bey şimdi zararsız bir köpek yavrusu. Hazır mısınız askerlerim? Bugün bir Türk efsanesinin yok oluşuna şahit olacağız. <laughs> O ki Türklerin en güçlüsü. Bugün benim kılıcımla öldüğünü tarih yazacak. Senin kellen başkalarına lazım olsa da canını ben alacağım. Benim kılıcımla öleceksin Osman. Ah!